Merhaba, yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, bana destek olmak için videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Bir yürüyüşe çıkmak. Ben olmanın yaşı. Ben yalnız bir sesim. Son insanlarımdan kalan yalnız bir adam. Yürüyüşüm sırasında tozlu günlerden ve basit köylerden, beton binalara ve ışıldayan şehirlere kadar dünyaya ait birçok gün gördüm. Bilim, tıp ve teknoloji devrimlerini gözlemledim. İnsanoğlunun bir kez dünyadan sıçradıktan sonra kendini nasıl yıldızlara fırlattığını gördüm. Benim asla hayal edemeyeceğim ve insanlarımın asla düşleyemeyeceği şeylere tanıklık ettim. İnsanoğlu gerçekten de etkileyici bir varlık oldu. Ama genç arkadaşım ve yaşın her ne olursa olsun sen benim için gençsin. Tanık ettiğim tüm günlerin içinde bugün, yani senin günün en mutsuz olanı. Bunu kaldırımda karşılaştığım insanların yüzlerinde görüyor ve şehirlerinizdeki insanların seslerinde duyuyorum. Toprak ana hiç bu kadar kalabalık olmamıştı ve sakinleri bu kadar yalnız. Siz ben çağında yaşıyorsunuz. İnsanoğlu sadece kendini düşünüyor. Diğerlerini ise ikinci sırada. Sizin günümüz felsefesinde mutluluk kişisel isteklerin yerine getirilmesinin bir ürünü. İnsanoğlunun mutsuzluğunun en büyük nedeninin mutluluğun peşinden koşmasından kaynaklandığını duymak seni şaşırtır mıydı? Siz bunu çoktan kendi yaşamlarınızdan biliyorsunuz. Mutsuz olduğunuz zamanlarda diğerleri konusunda da mutsuz olursunuz. Babanız ya da annenizle, kız ya da erkek kardeşinizle, eşinizle, oğlunuzla ya da kızınızla. Eğer mutsuzluk başkalarıylaysa, bu mutluluğun da aynı şekilde başkalarıyla birlikte olması gerektiği anlamına gelmez mi? İnsanoğlunun kendi ihtiyaçlarına karşı olan tutkusu, onu aslında mutluluğu bulabileceği şeylerden uzaklaştırıyor. Onu kendi insanlarından uzaklaştırıyor. Doğrusunu isterseniz onu bizzat kendisinden uzaklaştırıyor. İnsanlarımdan uzakta. Bir zamanlar ben insanlarımın arasında kayıp yürüyen biz olarak biliniyordum. Hiç şüphe yok ki kulağınıza tuhaf geliyor söylediklerim ve bir zamanlar benim bile tuhaf bulduğum bir düşünce şekli. Çünkü o zamanlar insanlarımın söyledikleri henüz benim cümlelerim olmamıştı.
Görüyorsunuz ya, benim insanlarımın sözlerinde asla tek başına ben yoktur. İster aramızdaki birinden söz edelim, ister kendimizden, insanlarım biz der. Bir gün erkeklik erdemlerini yeniden kazanan diğerleriyle birlikte avlanırken, köyün liderinin oğlu, bir zamanlar arkadaşım ama sonra düşmanım, benim avımın ona ait olduğunu iddia etti. İkimiz de avın yanına koştuk. Sen diye bağırdım. Dilimizin toplumumuza olan bağlılığına karşı gelerek, sen yalan söyledin. Av partisindeki diğerleri bizi birbirimizden ayırmak için koştu. Arkamdakiler tarafından zapt edilmeye çalışırken beyhude bir çabayla ona doğru atıldım. Bizi köy meclisinin önüne çıkardılar ve babam da onlardan biriydi. Düşmanımın babası ayağa kalktı. Önce oğluna sonra bana baktı. Birkaç dakika sessizce durdu. Sonunda, "Bugün biz acı çektik. Bugün ormandaki savaş bizim yolumuza karşıydı. Biz bizle kavga etmeyiz." Ama ben araya girdim ve rakibimi işaret ederek ama biz diye sözünü kestim. Önce şefe sonra da babama bakarak bizi aldatıyor dedim. Ama babam heykel gibi sessizce bana bakıyordu. Hiçbir şey yapmadı. Ne beni savundu, ne cesaret verecek ya da anlayışlı bir şekilde baktı. Kalbim yaralanmıştı. Şimdi de düşmanımızın babası gözlerini bana dikmişti. Yavaşça, "Bizim genç adam" dedi. "Öğrenmemiz gereken çok şey var." Oğlunu işaret ederek, "Peki ya biz?" diye bağırdım. "Bizim de öğrenmemiz gereken çok şey yok mu?" Mecliste büyük bir sessizlik oldu. Sessizlik diye karşılık verdi biraz sertçe. Bizim öğrenmemiz gereken şey sessizlik. Arkamı dönüp utanç ve öfkeyle kaçtım oradan. Babamın sessizliği kalbimi yaralıyor, düşmanımın zaferi ise canımı acıtıyordu. O andan itibaren insanlarımdan kendimi çekmeye başladım. Köyün yaşlılarına içerlemiştim, özellikle de babama. Ve eskiden arkadaş olduklarımdan da uzak durmaya başladım. Düşmanımın varlığını düşünmek bile kalbimi öfkeyle dolduruyordu. İnançlarımız ve geleneklerimiz ise adeta kulaklarımı tırmalıyordu. İnançlarımızla dalga geçtiğimde insanlarımın yüzlerindeki acıyı gördüm ve bunu bir zafer olarak kabul ettim. Ama acım daha da artmıştı. Ebeveynlerim beni sıkıyordu. Kız ve erkek kardeşlerimden bunalıyordum. Köyümden sıkılmıştım. Özgür ve bağımsız olmayı arzuluyordum. Bizin zorbalığından bağımsız olmayı. İşte böylece bir sabah, şafak vaktinden önce kaçtım.
Yeniden benim insanlarım. Ama kaçışım sırasında çok şaşırtıcı bir şey keşfettim. Bana dilimi ve yaşamımı verenler her nereye gidersem gideyim bana eşlik ettiler. Bana öğrettikleri kelimelerle düşündüm. Kimlikleri adeta derime kopyalanmıştı. Her ne kadar onları fiziksel olarak terk etmiş olsam da, zihnimde, bedenimde ve kalbimde benimle birlikte yolculuk ediyorlardı. Bunu keşfettiğimde ne kadar da şaşırmıştım. Yani hayatımda bir kaçış olmayacağını. İnsanlarıma karşı öfkeli bir kalple, rahatsız edici bir şekilde karşımda duran tepelere de öfkeyle baktım. Yolumu kapatan ağaca kızgınlıkla sövdüm. Hemen altımda kalan vadiye lanet ettim. Akarsuyun hızla akışına yumruklarımı salladım. Sonunda yolum büyük dağın zirvesine ulaştığında bir daha asla geri dönmemek üzere yemin ettiğim uzaktaki köyüme son bir kez bakmak için döndüm. Oysa insanlarıma karşı hissettiğim hürmet ve sevgiyi hissettiğiniz için geri döndüğümü biliyorsunuz. Ve belki de onların arasında olmaktan başka hiçbir şey istemediğimi de tahmin etmişsinizdir. Peki bu nasıl oldu? Beni eve geri getiren, bana sevgi ve hürmeti öğreten neydi? Kendimi yabancılaşmış, hatta sürgün edilmiş hissettiğim insanlarımla mutlu olmayı nasıl keşfettim? Genç arkadaşım, işte ben bunu her gün düşünüyorum ve cevabım sizi şaşırtabilir. Tepe, ağaç, vadi ve akarsu benim gazabımdan payını alan bu maddeler benim öğretmenlerimdi. Toprak Ana beni insanlarıma yeniden tanıttı. Öğreten doğa. Ne yazık ki modern insan doğanın kaynaklarına zarar vermeye o kadar yoğunlaşmış ki onlardan ders almayı unutmuş. Oysa onlara izin verirseniz doğanın elementleri bana olduğu gibi size de öğretecektir. Düşünün, tepelere kızgın olmamın anlamı neydi? Bana karşı hiçbir şey yapmamışlardı. Ve bana hafif gölgelerini sunan ağaçlara lanet okumam ne kadar da aptalcaydı. Aynı şekilde bana dinlenme fırsatı veren vadilere ve tazelik sunan akarsulara. Peki onları suçlamamın nedeni neydi? Toprak Ana bana doğaya karşı olan öfkemin yersiz olduğunu öğretti. Ve böylece kalbimi başka bir olasılığa açmam için beni davet etti. Belki de insanoğluna karşı olan öfkem de yersizdi.
İleri ve geri yürüyüş. O günden beri geçen yıllarda yaşam yürüyüşünün anlamının nereye ya da ne kadar uzağa gitmekle ilgili olmadığını öğrendim. Önemli olan ayağımı nereye koyduğum ve kalbimde nereye ilerlediğim. Eğer uzaklara yürürsem ama yolculuk ederken diğerlerine öfkeliysem hiçbir yere yürümem. Eğer dağları fetheder ama tırmanırken diğerlerine garez beslersem hiçbir şeyi fethedemem. Eğer çok şey görür ama diğerlerini düşman olarak kabul edersem kimseyi görmem. Genç arkadaşım, yaşam yürüyüşünüzün günleri sona doğru yaklaştığında gerçekleri söylediğimi anlayacaksınız. İster insanlarımızın arasında, ister yalnız başına tepelerde yürüyelim, yaşam yürüyüşünün mutluluğu kalplerimizde diğerleriyle ilgili nasıl hissettiğimize bağlıdır. Ancak ve ancak kalplerimizin bizi taşıyabileceği kadar uzaklara ve yükseklere gidebiliriz. İnsanlarımdan kaçtığım zaman işte tepeler, ağaçlar, vadiler ve akarsular beni bunu öğrenmeye davet etti. Hem de çok geç olmadan. Yolculuğumun başarısının kalbimin geri değil, insanlarımdan uzağa, ileri, insanlarıma doğru yürüyüp yürümediğime bağlı olduğunu. Yürüyüşüm neredeyse son bulmak üzere. Çok yakında insanlarıma katılacağım. Bunu istediğim için ne kadar şanslı ve minnettarım. Genç arkadaşım, günlerimin son buluşundan önce seninle yürüyüşümün nasıl hayata geçtiğini paylaşacağım. Tepelerde bulabileceğin berraklık ve iyileşme patikalarını. Kalbinin ileri yürüyüşü kabul etmesi dileğiyle. 1. Işık yolu. Işık huzmesi. Yolculuğumun üzerinden birkaç gün geçmişti ve hala doğayla kavga etmeye devam ediyordum ki zehirli bir meşe olduğunu anladığım ağaca çarptım. Dikkatsizliğime, sıkıntılarıma ve acıma lanet okudum. Anlaşılan yaratılan her şey bana karşı diye mırıldandım. Aynı gün daha sonra kupkuru bir nehir yatağında ayağım takıldı ve dizimi bir kayaya çarptım. Bomboş gökyüzüne doğru suratımı ekşittim. Orada öylece yatarken bir av sırasında babamın bana söylediği cümleleri hatırladım. Ayağımızı basacak yerlerimizi kaybetmiş olan bizler, yolumuzu kaybetmişiz demektir. Karanlıkta yürüyoruz demektir.
Karanlıkta yürümek derken ne demek istemişti? Ayağa kalkıp yoluma devam etmeye çalışırken bunu düşünüyordum. Ve karanlığın gün içinde takılıp düşmekle ne ilgisi vardı? Babama karşı olan öfkeme rağmen o an babamın insanlarımızın içindeki en sağlam adamlardan biri olduğunu kabul etmeliydim. Temkinliydi. Toprağa bir ağaç ya da bitki kadar sağlam köklerle tutunuyordu. Ve rüzgarda uçuşabilen bir tohum kadar da hafifti. Bu anı yaşamıma bir an için ışık oldu ve kısa bir süreliğine dahi olsa bir oğulun sızlayan kalbini aydınlattı. Işık ve karanlık. Genç arkadaşım, her sabah ışıkla ders verir. Çünkü sabah güneşi en basit gerçekleri öğretir. Aydınlık, karanlığı kovalar. Fiziksel yaşamlarımızı iyi anlamadan bu gerçeğe göre yaşarız. Görme duyumuz olan gözlerimiz ise yoldan çıkar ve karanlıkta zayıf düşer. Yolculuklarımızda başarıya ulaşmak istiyorsak, yukarıdan gelecek bir yardıma ihtiyacımız var. Böylece her günün yürüyüşüne çevremizdeki bölgeyi aydınlatan büyük ışıktan sonra başlarız. Böylece ayaklarımızın üzerindeki bu yürüyüşte akıllı sayılırız. Ama genç arkadaşım, kalbimizin yürüyüşünde de akıllı mıyız? Sen ve ben ışığın karanlığı ruhlarımızdan da kovalamasına izin veriyor muyuz? İşte babamın söylemeye çalıştığı şey buydu. İçindeki karanlık dünyanı bulutlandırır. Belki de nehir yatağında takılıp düşmemin sebebi net bir şekilde göremeyecek kadar sıkıntılı olmamdı. Ve belki de zehirli meşeyi göremememin sebebi kalbimi ışığa kapatmış olmamdı. Tepelerde, köylerde ve şehirlerde tehlikeli ve yırtıcı hayvanlar geriye yürüyenleri bulur. Genç arkadaşım, senin yaşadığın günü ve gölgelerinde pusu kurmuş tehlikeleri görmüş biri olarak bana ışığa doğru söylenmiş cümleyi tekrarlıyorum. Biz ışığımızı kaybedersek yolumuzu da kaybederiz. Şimdi size soruyorum. Kalbiniz ışığa doğru yürüyor mu? Kalbin aydınlanması. Benim bu soruya verdiğim cevabım bazen evet, bazen de hayır olmuştu. Ama tepelerdeki yaşamımdan nefret ettiğim sayısız günden sonra güneşin doğuşunu içtenlikle karşılamaya başladım. Ve onunla birlikte aydınlanan ağaçları, vadileri ve akarsuyu. Gün ışığının geceyi silip süpürmesiyle içimdeki karanlık da ruhumdaki gün doğumu tarafından kovalanıyordu. Ve o zamandan bugüne bedenim ve kalbim aynı şekilde aydınlandı. Her biri güneş sayesinde kurtuldu. Genç arkadaşım, söylediklerimi hissedebildin mi? Ruhunda hissettin mi?
Kalbindeki buz gibi olan yerler ısınmaya başladı mı? Geçmişte kör olduğun yerlerde artık bir içgörü keşfedebiliyor musun? Üzerimizdeki güneş ne kadar büyükse, içindeki ışık ondan çok daha büyük. Oysa dışarıdaki ışık, içeridekinin bir yansımasıdır. Işığın kaynağı. Ben bu ışığın kaynağını biliyorum. Yalnızlık günlerimde onu çok iyi tanıdım. O mu diye soruyorsun. Evet o. Yaratıcıdan söz ediyorum. Yolculuklarımda çoğunlukla benimle birlikte yürüdü. Onunla yürüyebilmem sayesinde ileri yürüyebilmeyi öğrendim. Açık sözlülüğüme şaşırdınız mı? Kutsal olanları öldüren bir dünyada ondan söz etmek şaşırtıcı. Hatta cesurca gelebilir kulağa. Peki ama kutsal olanı öldürmek ne kadar cesurca? Ve bunu yapabiliyor olmamızı düşünmek ne kadar şaşırtıcı. Çünkü ileri doğru yürüyen için her zaman ışık var. Çok küçükken o ışığın içinde oyun oynardım. İleri doğru yürüyüş oyununu oynamayı öğrendim. Bunu biliyorum. Çünkü bu oyunu oynadığım kişileri çok severdim. En karanlık zamanlarımda bile sevgi benden çok uzaklardayken ışık olan bana hep yakın yürüdü. Peki bunu nasıl bilebilirim? Biraz önce sözünü ettiğim şeyden dolayı. Ruhumdaki gün doğumları sayesinde. Nasıl gece kendine gündüz diyemeyecekse, karanlıkta kendini o kadar aydınlatamaz. Işık, güneşin yakınlarında olduğu anlamına gelir. Ruhumda hissettiğim gün doğumları, benim ışığın vericisi olan tarafından bilindiğimin tanıklığıdır. İleri yürümek için sadece onun bana gösterdiği yolda yürümem yeterli. Işığın elçileri. Yaratılmış olan her şey bize yaratıcının ışığını nasıl takip edeceğimizi gösterir. Etrafına bak ve öğren. Tepelerin, güneşin doğuşunu nasıl karşıladığına dikkat et. Onların karanlıkta hiçbir bağı yoktur. Güneşin hızlı bir şekilde doğmasıyla üzerlerindeki karanlık uçup gider. Ama karşılığı ağaçlarda da göreceksin. Vadilerde ve akarsularda. Ve tüm doğanın aynı şekilde ışığı büyüttüğünü fark et. Tepeler ve ağaçlar onu karşılamak için uzanır. Vadilerdeki otlar onun etkisiyle yeşererek büyür ve uzar. Akarsular parıldar ve çevresindeki her şeye bu ışığı yansıtır.
Kaçışımın ilk günlerinde doğanın ışığı kabullenişi benim kendi kabullenişimle tamamen zıtlık içindeydi. Çünkü ışığa sırtımı dönmüştüm. Düşüncelerim ve duygularım acı içindeydi. Kendime o kadar çok odaklanmıştım ki ne diğerlerine bir şey yansıtmayı düşünüyor ne de istiyordum. Ama doğanın elementleri onlara sırtımı dönmüş olmamdan asla incinmediler. Yine de uzandılar, parıldadılar ve büyüdüler. Ve böyle yaparak beni ışığa geri dönmem, onlara katılmam için kollarımı uzatmam, düşüncelerimi aydınlatmam ve diğerleriyle yeniden iletişim kurmam adına davet etmeye devam ettiler. Bu ve diğer yollar, tepeler, ağaçlar, vadiler ve akarsular yaratıcının ve onun yürüyüşünün ispatıdır. Eğer kulak verirseniz onları duyabilirsiniz. Çünkü onun sesini onların arasında duyabiliriz. Bu, işaret eden bir sestir. Bize ileriye doğru yürümemizi işaret eden bir ses. Hem toprağı hem de ruhu aydınlatan bir ses. Sizi ona katılmanız için davet eden bir ses.